Ben bir arıyım. Ben bir arıyım. Vız çiçek çiçek dolaşır. Bal yaparım. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arı simülasyon oynuyoruz. Ee, bugün sizlerle birlikte arı simülasyonda gelişmeye çalışacağız. Çok güzel şeyler yapacağız. Ee, yeni bir tane oyun buldum. Ee, sizin canınızı sıkmamak için ben de sizin için yeni videolar bulmaya çalışıyorum. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu da alalım. Oh. Keyif bedava. Her şeyi alıyorsun. Petim gelişti. Aa, alamıyoruz. Balımız bitti. Hemen şuradan çiçek kasalım. Çiçek. E, bu ne şimdi? E, bunlar beni kovalıyor mu? Gel. Ya te te te. Oo, bunlar benim için topluyor. Gelin. Gelin. Ben de toplayayım. Oh. Bunlar çiçek kasıyor. Şurayı nasıl kapatıyoruz? Hmm, bura kapanmıyor. Bura hep açık herhalde. Aha, şurada da bir tane çiçek var. Şurada da. E ne yapıyor bu? Kraliçe arı. Bunlar benden hızlı arkadaşlar. E ben havada uçamıyorum ki. Hmm. Benim bayağı bir arım var şu an. Şu an bizim çiçek tarlası kuruyoruz. bir K'm var. bir K'ya buradan upgrade yapacağız. Upgrade. Aha. Geliştirdik. Hızlı koşma geldi. Aynen, birazcık da hızlıyım. Oo, bunlar ne yapmış böyle? Bayağı gelişmişler on, ondan. Biz de onlar kadar olacağız. Biz de böyle boş durmayacağız abi. Şu yumurtayı açalım. Oo.
Oo, biz bayağı iyiyiz şu an. Bir çekilin. <laughs> Birisini ben alayım. Upgrade yapın. Heh. Ben de koyayım. Bura benim mi? Aynen, bura benim. Bura bizim. Oo, bunlar bayağı açmış. Bunlar bayağı iyi. Neyse, biz kendi mekanımıza dönelim. Şöyle al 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 al. Şunu alalım. Bütün işleri arılar yapıyor. Şuradan da alalım. Yumurta al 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 al. Al abi yumurtayı. Heh. Oh. Benim için şu an keyif bedava. Oh. Ben bayağı yaptım arkadaşlar. Aa, balım bitti. Alalım şunu. Arkadaşlar şimdi dört K oldu. Upgrade yapılıyor mu? Yapılıyor. Şuradan bir tane de bal alalım. E ben niye böyleyim? Hı. E ben bunu niye alamıyorum? E bunlar gidiyor mu? Oğlum gelin şuraya. <laughs> E ben senin üstündeyim. Ben senin üstündeyim. Hı. Ben birazcık da çiçek toplayalım şöyle.
Oh. Biz bayağı büyüttük burayı arkadaşlar. Aha şunu yapalım. Oho. Abi biz bayağı geliştik. Oh. Kas kas. Hadi. Aluket. Şu an ben çocuktan önde gidiyorum. Aa, balım bitti. Bal bitti. Şöyle gidelim. Hı. Koyduk. Çekelim bölümden arılarım. Komutanız. E ne oldu? Serverda ben şu an ikinciyim arkadaşlar. E ben nasıl üçüncüyüm? Ben herkesten fazlayım. He, parası çok olan. Hmm, bal istiyor. Mesela ben bunu alabilirim. Hmm. Aa, ben nasıl çıktım? Girilmiyor. Mekanıma alın beni. Oho, ben bir saat dolanayım mı? Ben nereden çıkacağım? Şuradan çıkayım. Ah. Çok büyük oldu arkadaşlar bura. Balım bitti. Sele gidelim hemen. Gidelim çabuk.
Apış çiçeği otuz iki. Hmm. Baka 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 Samina mina Baka baka Samina mina Baka baka Samina mina Bak. Ah. Gidelim şuradan. Şunları da alalım. Tam arılarım bu işi halleder. Benim acilen yumurta açmam gerek çünkü bu arılar bana yetmiyor. Şu an kral benim. Oo ya. Krallığım gitti. Yumurta açalım. Oo, yeni bir tane daha geldi. Yumurta yumurta yumurta. Yumurta açalım acilen yumurta. Yumurta. Tamam. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Arkadaşlar e, size bir şey daha söyleyeyim. Bunda kapasite olayı falan yok. Yani sınırsız kapasiteniz. Bu çok güzel bir şey. Ben de o yüzden alabildiğim kadar alıyorum. Çiçek arıyorum. Şunları da alalım. Oh. Benim acilen pet açmam gerek. Hop. O kral benim. Okey benim. Benim. Bir kan kalsın. Bir K da kalmadı neyse. O birazcık daha hızlandım arkadaşlar, fark ediyor. Neyse hala bir kan var.
O yumurtaya gideceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin siz. O yumurtaya illa gideceğiz abi. O yumurtayı göreceğiz abi. Ne var içinde çok merak ediyorum arkadaşlar. Şöyle koyalım. Hmm. Neyse bayağı balımız var şu an. Listede şu an e, kaçıncı olduğumuz önemli değil. Önemli olan yumurtaya <laughs> gitmek şu an. Benim amacım yumurta şu an. Yumurta gel bakayım. Ya dur, buna boşuna para harcamayalım. Şuradan gidelim. Ya. Çok az kaldı yumurtaya. Kaç kademe kalmış? Şuradan gidelim şöyle. İlla buraya mı geleceğiz bununla? Alalım şunu. Al işte. Neyse. Benim acil yumurta açmam gerek. Hmm. Ya. Heh. Yaptık. Şöyle birazcık daha çiçek toplayalım. Hmm. Herkes size geliyor bunda. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Videonun çok uzun olmasını istemem. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.